Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane mod deneyeceğiz. T N T modları. İlk Toxic T N T ile başlayalım. Arkadaşlar modu sizinle de ne veriyor? Bu zehir kaç veriyor? Zehir üç. Arkadaşlar Minecraft videoları <coughs> gelmesin. Bu ne biçim T N T ya? Minecraft videolarının gelmesini <coughs> istiyorsanız arkadaşlar Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya like'lar atılsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar havada kalıyor. Bunu tek ben mi gö- görüyorum diyecektim. Şimdi Sonic. Arkadaşlar Sonic. Ne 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 ne. Arkadaşlar oh. Arkadaşlar geri tepmesini gördünüz mü? Şimdi Lava T N T. Arkadaşlar burada hiç mob yokken donguz. Evet arkadaşlar. Bu sahneyi mister Beast'ten çaldım. Arkadaşlar başlıyor. Donguz. Arkadaşlar bu modda en sevdiğim şey geldi. Arkadaşlar izleyin. Animasyonuna bakın. Deli bir şey. Arkadaşlar şimdi üzerinde yazdığı gibi can, can verme T N T'si. Oh, hafif de geri tepiyor. Tamam arkadaşlar, bunlar bitti. Sıra yeni T N T'lerde. Arkadaşlar Colossal T N T'yi denersem tabletimi çöktürüyor da. Arkadaşlar bu modun en iyi şeyi. Hayır patlayacak, kaçma, hayır. Allah. Arkadaşlar ben yayın içi bundan açacağım. İçinden elmas bir şey çıkana kadar. Yok. Elmas yok.
Boş çık. Anam. Aa, T N T'ler çıktı. Ne oluyor hocam? Elmas yağmuru. Evet arkadaşlar, bugün asla dışarı çıkmanızı öneriyor Fatih Arıcı. Çünkü dışarıda bitmek bilmeyen elmas yağmuru yağmaktadır. Arkadaşlar, sizin en sinir bozucu bulduğunuz şey nedir söyler misiniz? Benimki kostik çıkacak. Benimki oyun oynarken göz kaşınması. Çok gıcık. Bebe, elmas. Arkadaşlar, gerçek hayatta elması olan... Hı, kaçtı tek. Şimdi arkadaşlar, Trapit. Arkadaşlar, ben bundan birazcık kötü değilim. Arkadaşlar, video çekerse özür dilemem, onu söyleyeyim. Arkadaşlar, ben bunu hiç denemesem. Cingit. Arkadaşlar, adios. Tablet. Arkadaşlar, ben buradan uzaklaşayım. Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu sakın denemeyin bu moda girerseniz. Benim tabletim zor zor dayandı. Aç şunu. Yok et. Ve şunu da yok et. Bunun küçük hali zaten. Arkadaşlar, ben buradan birazcık uzaklaşayım. Bu ne? Arkadaşlar, bu bedrock'ı patlatır. Bu ne ya? Her yerde mavi çiçek. Oo, dadi dadi. A! Dadi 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 polis Emre geldi. A! <laughs> Dadi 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 polis. Piu. <laughs> Ne ne ne. Ne ne ne.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Arkadaşlar, bu modun en güzel şeyini göstereyim mi? Bu. Arkadaşlar, bugün en alta kadar kaz kazacağız bunlarla. Bir tane maden bulana kadar. Ay maden diyorum, mağara. Ha arkadaşlar, ayrıca e, size şimdi nasıl şey yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar, siz benim gibi yapmayın. Direkt şunu basın. Arkadaşlar, siz de benim gibi unutkansanız dört, beş, hmm. Arkadaşlar, Bedrock'a kadar iniyorum. T T bir. Arkadaşlar, sizin bir hayaliniz olsaydı ne isterdiniz? Arkadaşlar, elmas bulana kadar atacağız. Şu abilerin yanına bir tane atayım. T N T bayramınız mübarek kutlu olsun. Zombi bay. Bayan. E B B. Cinsiyet kabiliyeti olmayanların cahilliği. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, moblar da birazcık farklı belki. Sandıksız. Şunu. Lan.
Kaçamazsın. <laughs> Bekle. Ben geçebilirsin. Vah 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 vah. Aa hayır. Hmm. Arkadaşlar ben şuradan uzaklaşayım. Şöyle birkaç tane de bırakayım. Sonra şunları atayım, kaçayım. Arkadaşlar diskoyu daha iyi görmeniz için şurada yapacağım. Arkadaşlar yorumlara e, kaç puan verdiğinizi yazarsanız Gravity. Arkadaşlar ben Gravity dünyada olmazsa ne olur onu çok merak ediyorum. Gipiçimuna bu du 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 du. Abi bak senin büyük hayranını al şunları. Siz şöyle bir hayatta kaldınız ya.
Hmm. Arkadaşlar Dugan Hmm. Ha. Ya Bu ne ya? Altın iskelet ne? Arkadaşlar, ha bunlar da denedik. Denemediklerimi alacağım şimdi. Shockwave, Polar, Rocket. Ha, bu kadar. Arkadaşlar, Mars'a roket. Arkadaşlar bunun işlevini hmm. Hocam içindeki buz yok. Ana. Deney bir. Ha? İşte burada işlemiyor. Arkadaşlar bugün hasta oldum mu benim yüzüm. Ha? Aa, belliydim. Arkadaşlar çok güzelmiş şimdi. Hmm.
Olmuyor. Ya. Abi gitmiyor. Şimdi arkadaşlar sıralama bölümünü yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi sıralama bölümünü en, kendi envanterimde yapacağım. Arkadaşlar şunu denemeyi unuttum ben. Deneyip bir geleyim. Of. Ya bu kadar.
Şimdi arkadaşlar en iyisi minik olsa da işlevli. Buna sıra veriyorum. Bu bayağı güzeldi. Kara delik çünkü. Yani bunu eh yani dörde koyarım. Bu da bayağı değişik bir şey. O yüzden şunu şuraya koyayım. Hı hı. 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 Arkadaşlar bu disco'yu sevdim. Parti yapmak için kullanılır. O yüzden beşe koydum. Oo, toksik. Dis toksik. Nedir? Bu, bu. Ah. Arkadaşlar ben bir şunu alayım. Utandım vallahi. Vallahi şundan utandım ha. Bakın. Bu. Bir dakika. Ah. Ben de uçuyor. Bu ne ya? Ama animasyon güzel diye yani. Normalde. Bu nasıl bir şey ki? Ha, misket şeyi bu. Tamam. Bu, bu da yani. Bu bayağı güzel. Arkadaşlar şey. Hemen arkadaşlar bir sıkıntı vardı. Onu düzeltip geleceğim. Toksik T N T'yi unutmuşum. O yüzden şunu şuradan çıkardım. Hmm. Arkadaşlar, bununla şunu değiştireceğim. Arkadaşlar benim sıralamam böyle. Bir dakika. Gravity T N T'yi mi unuttum ben? Arkadaşlar daha kaç tane yer değiştirme olacak? Bu ne? <laughs> Bu da yani boş. Troll yapmak için. Nerede şu?
Arkadaşlar, benim sıralamam böyle. Siz de bu modu indirip böyle sıralama yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.